on beş yıllık evlilikten sonra boşanma kararı aldı. Duruşmaya aracını gelin arabası gibi süsleyerek gitti. Hakim boşanma kararı verdikten sonra da o süslü aracıyla şehir turu attı. Beyaz Haber ekibinin kameralarına yakalanan Necla Kozan, herkesin bir hayal kırıklığı olarak gördüğü boşanmayı neden bayram havasında kutladığını anlattı. İzliyoruz.
Efendim, boşanıyor musunuz?
Boşandım, bitti.
İki çocuk annesi Necla Kozan on beş yıllık evliliğinin başladığı gibi mutlu bitmesini istedi. Boşanma davasına arabasını süsleyerek gitti.
Necla Kozan oldum artık. Evet. Keserdim, artık kesmiyorum Kozan'ı.
Evlenirken de gelin arabasını böyle süsleyip yola çıkmıştı. O heyecanın üstünden tam on beş yıl geçtikten sonra bekarlık sultanlıktır, ben prensesliğe koşuyorum, boşanıyorum diyerek boşanma davasından çıktı.
Prensesliğe koştuğumu düşünüyorum. İki çocuğumla gayet güzel, özgür bir hayata kavuştuğumu düşünüyorum.
Necla Kozan'ın eşiyle geçinemeyenlere de bir mesajı vardı.
Vallahi herkes boşansın diyorum, başka bir şey <laughs> demiyorum. İyi oldu, hayırlı oldu. Hayırlısı böyleymiş.
Kozan evliliğinde de özgür olduğunu ama artık daha da özgür olacağını vurguladı.
İyiyim, mutluyum. Zaten ben özgürdüm, daha özgürüm.
Boşanmasını kutlamak için aracını gelin arabası gibi süsleyip şehir turu attı.
Yapmak istiyordum. Böyle e, değişiklikler hoşuma gidiyor. Yani yenilik katmak istedim boşanmaya.
Evlendiğiniz günde böyle süslemiş miydiniz?
Evet, süslemiştim. Şimdi şöyle düşünüyorum. Evlenirken evleniyoruz, çok mutluyuz yazıyoruz. Boşanırken de mutluysak bunu belirtmemiz lazımdı. Ben de belirttim.